Biz İl Özel İdaresi olarak burayı Kültür ve Turizm Kültür ve Turizm Bakanlığı kontrolünde restitüsyon, restorasyon yaptırdık. Onun sonrasında da protokolle, karşılıklı protokolle Çankırı Yazarlar Sanatçılar Derneği'ne sanat üretmek üzere protokol çerçevesinde tahsis ettik.
Sanatla uğraşmanın e, insanlara getirdiği sayısız yararlar olduğu görüşündeyim. Çankırı'mızın da böyle bir güzel ortama ihtiyacı var. E, bunu gerçekleştirdiğiniz için başta zat halinize, belediye başkanımıza ve emeği geçenlere şahsım ve üniversitem adına teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Akademi Çankırı e, organizasyonu tüm bu çalışmaların, tüm bu faaliyetlerin bana göre taçlandığı bir e, organizasyon olacak. Her birisi kendi alanında ülkemizde uzmanlaşmış, e, ülkemizin e, kültür hayatına, sanat hayatına çok önemli derecede katkı veren e, bilim insanları, akademisyenler, yazarlar, çizerler, sanat insanları e, bu organizasyonla e, Çankırı'mızda e, çok farklı, e, çok güzel bir e, çalışmayı gerçekleştirecekler. Tabii ki bu çalışma e, yine inşallah öyle ümit ediyorum, öyle tahmin ediyorum ki Çankırı'daki bu hayatın adeta bir turboya takmışçasına daha fazla, daha hızlı bir şekilde, çok daha geniş kitlelerin ilgi ve alakasını çekecek şekilde onları bu hayatın içerisine e, çekme anlamında e, bu faaliyetleri e, cazip, albenili hale e, getirme anlamında çok büyük bir katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Şimdiden e, başarılı geçmesini temenni ediyorum. Katkı veren herkese de teşekkür ediyorum.
Değerli Hazırun, Çankırı Valiliği ve Çankırı Yazarlar ve Sanatçılar Derneği işbirliğiyle on üç on sekiz Mayıs iki bin on üç tarihlerinde ilimizde Akademi Çankırı adlı bir proje yürütülecek olup, proje kapsamında iki yüz üstün yetenekli genç, yirmi beş ulusal sanatçımız ile buluşturulacaktır. Projemizin temel amacı bu. Valiliğimiz, belediyemiz, üniversitemiz ve Çankırı Yazarlar ve Sanatçılar Derneğimiz ile ortaklaşa yürüteceğimiz bu projede amacımız gençlerimizi Çankırı'daki lise ve üniversite eğitimi görmekte olan değerli ve kıymet verdiğimiz gençlerimizi değişik yarışma, etkinlik ve çalışmalarla üstün yetenekleri tespit edilmiş gençlerimizi yirmi beş sanatçı ile buluşturarak Gençlere farkındalık yaratmak, ekranlarda ve gazetelerde gördükleri ünlü yazar, çizer, yönetmen, sinema ve tiyatro sanatçıları ile bir araya getirerek genç yeteneklerin ufuklarının açılmasına destek olmak ve onların vizyon sahibi olmalarını sağlamaktır. Bu kapsamda hazırladığımız Akademi Çankırı projesiyle ilimizde tarihi mekanlarımız olan Buğday Pazarı Medresemiz, Çivitçioğlu Medresemiz, Çankırı Yaren Evi ve Çayasat Sanat Evi'nde olmak üzere farklı atölyelerde gençlerimizi sanatçılarımızla buluşturacağız. Proje kapsamında bizimle birlikte olacak olan sanatçılarımız edebiyat dalında Nurullah Genç, Melek Paşalı hikaye dalında, Ercan Yılmaz şiir, Mukadder Gemici hikaye, Haydar Ergülen şiir, Fahri Tuna portre, düşünce alanında Mehmet Doğan, Hilal Kaplan, Selim Gündüzalp, Ahmet Turan Alkan, iletişim dalında Mehmet Şeker ve Hidayet Karaca, güzel sanatlar dalında Profesör Doktor Hüsrev Subaşı, Hat, Osman Suroğlu karikatür, İbrahim Zaman ve Servet Sezgin fotoğraf, İsmet Yedikardeş resim, Ali Demir Ebru ve Mustafa Çağlar tezhip. Sahne sanatları dalında Mesut Uçakan sinema, Mehmet Tahir İkiler tiyatro, Süheda Çil tiyatro sinema, Necat Birecik tiyatro sinema, Aybars Bora Kahyaoğlu sinema ve Cihat Zafer sahne, rol, sunum dallarında uzmanlaşmış değerli sanatçılarımız farklı atölyelerde gençlerimizle birlikte olacaklardır. Bu projemizin tanıtılması aynı zamanda ilimizin tanıtılması için de büyük önem arz etmektedir. Zira değerli sanatçılar bir anlamda Çankırı'nın tanıtım elçileri vazifesini de deruhte etmiş olacaklardır. on üç on sekiz Mayıs tarihleri arasında sanatçılarımızdan birkaçı her gün gençlerle yukarıda belirttiğim mekanlarda buluşacaklardır. Burada siz değerli basın mensuplarımızı aramızda görmekten son derece mutluyuz. Akademi Çankırı projemiz on üç Mayıs iki bin on üç Pazartesi günü yüzüncü Yıl Kültür Merkezi'nde yapılacak açılış ile başlayacak olup on sekiz Mayıs iki bin on üç Cumartesi günü sona erecektir. Bu süre içerisinde yine sizleri aramızda görmek, gençlerimizin çalışmalarını takip etmeniz bizleri mutlu edecek. Efendim on üç on sekiz Mayıs iki bin on üç tarihleri arasında Çankırı'da bir hafta süreyle ulusal yirmi beş sanatçımızı e, gençlerimizin medyadan, gazete köşelerinden, köşe yazarları, yazarlığından tanıdığı e, sanatçılarımızı inşallah Çankırı'lı yüz e, lise gencimiz, yüz üniversite gencimizle buluşturacağız.
E, atölyelerde buluşturacağız. Her gün Çankırı'da bir hafta süreyle beş altı sanatçımız Çankırılı gençlerin buluşma noktasında beraber e, atölye çalışması yapacaklar. Bu çalışmalarımız Çivitçioğlu Medresesi'nde, Buğday Pazarı Medresesi'nde, Çankırı Yazarlar Sanatçılar Derneği'nin konağında ve bizim Yaran Evi'nde olacak. Bu önemsiyoruz bu projeyi Çankırı Valiliği olarak. Bu e, önem verdiğimiz bir projedir. Zira gençlerimizin e, bazen kendilerini sunamadıkları, ortaya koyamadıkları bir takım birikimlerini bu yazarlarımızla hemhal olarak, onların tecrübelerinden faydalanarak belki temayüz etmiş olacaklar. Bu işe bir katkımız olursa hem Türkiye'nin sanat alemine hem Çankırı'nın sanat ve kültür alemine bir katkımız olursa ne mutlu bize. Valilik olarak yapmış olduğumuz bu çalışma bizim Çankırı'da başlattığımız ilk çalışmadır. İnşallah bundan sonra daha sivil ayaklı, daha sivil paydaşlı bir çalışmayla bunu devam ettirmek istiyoruz. Ben ilgilerinden dolayı üniversitemize, belediye başkanımıza ve Çankırı Yazarlar Sanatçılar Derneğimize teşekkürlerimi sunuyorum. Gelecek olan tüm sanatçılarımız inşallah bizim aynı zamanda fahri tanıtım elçimiz olacak Çankırı'nın. Bunu da önemsiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bu proje Çankırı Valiliği'nin Çankırılı üstün yetenekli gençlere bir hediyesi, bir armağanıdır. Bu proje çerçevesinde altı gün boyunca yirmi beş yazar, çizer, yönetmen, oyuncu, ressam, karikatürist Çankırılı gençlerle buluşacak. Onların vizyon genişlemesine ve ufuk genişlemesine zemin hazırlamaya çalışacak. Bir tarafıyla da Çankırı'nın tanıtımı anlamına gelecek. Yarın yeni Necip Fazıllar, Sezai Karakoçlar, Nazım Hikmetler, Haydar Ergülenler yetişsin diye bir zemin projesidir. Bu anlamda da gençlerimizin sanatçılarımızla buluşmasının orta ve uzun vadede Çankırı'ya faydası olacağını düşünüyorum.